Ayşegül, şu an Çankırı, Çerkeş, Kurşunlu'dayız. Burada bir besi çiftliğine geldik. Buranın satış ve pazarlamasıyla alakalı bütün yetkileri aldık. Şimdi de mülk sahiplerimizle birlikte hem tanıtım amaçlı hem görsel amaçlı hem de envanter anlamında bütün bilgileri bize net bir şekilde verecekler. Bunu da hem izleyerek hem de yazılı olarak bütün beyanları görmüş olacaklar. Gökmen Bey, hoş bulduk.
Hoş geldiniz tekrar. Halil Bey.
Halil Bey, Kamil Bey.
Kamil.
Şimdi mülkün sahipleri, canlıların da ister istemez emanetçilerisiniz değil mi abi?
Evet.
Bunlara güzel bakıyorsunuz anladığım kadarıyla ki görüntü mükemmel. Koku sıfır denilecek kadar az. Şimdi burasıyla alakalı bize arsa metrekaresi, kapalı alan, bunlarla alakalı bilgileri net bir şekilde verirseniz en azından izleyiciler de görmüş olur.
Arsa metrekaresi 37 bin metrekare alana kurulu burası.
Evet.
850 metrekare civarlarında bir yem deposu mevcut.
Kapalı.
3000 kapalı alan, 3200 metrekarelik bulunduğumuz ahır 3200 metrekare. Üstü kenet çatı.
Evet, çatı gerçekten.
8 santim, 8 santim taş yünü var bu çatının arasında. %33 eğim var.
Evet. Şimdi kolonlar zaten başarılı. Dışarı soğuk, içerinin ısısı da gayet iyi.
Evet.
Şu an devam edelim abi.
Yazın dahi burası sağmal süt inekçiliği için tasarlanmış bir ahır esas.
Şimdi ha, ben yanlış söyledim o zaman.
Evet.
Tamam, onu düzeltiyoruz. Zaten duymuş oluyorlar.
İki tane Deleva'nın robot sistemi var.
Evet.
70'er hayvan sağabiliyor.
O sistem ne oluyor abi? Ben onu bilmiyorum mesela. O sistem ne?
Bu otomatik sağım sistemi olarak geçiyor. Yalnız robotik sistem, insan gücü olmadan kendiliğinden çalışan bir sistem.
Ha, benim işçiye
Tabii
Yok, hayır.
ihtiyacım yok yani.
sağımda insan ihtiyacın yok bunda.
Wow. Bunu görebilecek miyiz abi biz?
Tabii tabii.
Tabii şu an sağım olmadığı için göremeyiz ama
Ama şu an sağım yapamayız.
Yok, gerek yok.
Yani makinaları görürüz.
makineleri görebiliriz.
Hayır, makinaları görme anlamında.
Hı hı.
Şimdi bu bölgede hayvanlar duruyor. Şu kapılar akıllı kapı.
Evet.
Bunlar hayvanın sağılıp sağılmadığının kararını veriyor. Mesela hayvana verimine göre diyelim ki 30 kilo veren bir hayvan günde 3 kere sağılması gerekiyor.
Evet.
Hayvan buradan 3 kere geçişte saat aralıkları, periyot verdiğiniz periyottaki aralıklarla geçerken hayvanı robota sağıma alıyor. Ya da diyor ki bu hayvan diyor ben atıyorum bir saat önce sağılmış diyor. Buna gerek yok, at bunu yeme, yem yesin bu diyor.
İyi hayvancılık bence gayet iyiymiş.
Hmm. Bir de ne kadar çok süt verirse ona göre yemiyor robottan.
Bir de
Tabii. Güç kaynağı, robotların vakum pompaları, her şey
evet, DeLaval. Yani bunlardan marka önemli.
Sistem DeLaval.
Tamam. Bir de marka da önemli değil mi abi bu tarz
komple her şey
Tabii bu
şeyler?
Evet, aynen.
İsveç markası bu.
Sıcak su üniteleri robotları yıkamak için kullanılan.
Bu 6 tonluk süt tankı.
Burası nedir abi?
Burası robot.
Ha, robotun olduğu yer.
Şimdi bu robota hayvan giriyor buradan. Burada bu kol otomatik lazerli bir kol. Bu kol sağımı bu yapıyor, temizliğini
Ha, temizliyor.
Tabii tabii her şeyini kendi yapıyor.
yapıyor, sağımı yapıyor, kendi kendini temizliyor.
Hadi canım. <laughs> Banyo. Burası modellenecek.
Hı.
Burası tadilat. Şimdi Murat, ineklerin bacaklarına bir cihaz takıyorlarmış, değil mi?
Burada da var hepsi.
Odometre var, hepsi var bizde.
Takip. Takip.
Ha, burada da var.
Hı hı.
Sistemde çözüm
Burada ayrıca kalorifer tesisat da var. Biz onu...
Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel düşünmüşsünüz ya.
Çok
Yerleri gelişti.
Evet, yani elemanlar için de verdik şeyde.
Ya insana değer vermişsin abi, bitmiş ya.
Bizim bütün elemanlar tek tek kalıyordu odalarda mesela.
Yatırımcı abi proje istiyor, ben sana açık ve net söyleyeyim.
Tabii. Ya şimdi projeden ziyade bir de rantabıllık ister, tamam mı?
Şimdi ya tabii mal satacağım malla alakalı da bütün detayları da bilmeni ister istemez yani.
Tabii.
Çünkü niye adam ben oraya yatırım yapacağım, ne yapacağım? Abi diyecek ki bak bunları hesapladığımız zaman sana bu kadar senede amorti ediyor.
Yani.
Sattığında da bunu kazanmış olacaksın ki ister yap ister sat ki teşviğini de alabiliyorsun abi.
Evet.
Tabii.
Daha ne istiyorsun? Devlet sana ne yapsın yani?
Yani. Yan taraflara birer sundurma yapar, genç hayvan dışarıya atar, sağmal hayvan içeride durur.
Bunun sayesinde de 600 hayvana çıkartmış oluruz yani.
Çok çok rahat çıkarmış olur.
Güzel.
Ya şu anda mevcutta zaten mevcut pozisyonda 400 hayvanı rahat ikame edebilir.
Burada kontrol eder.
Güzel.
Bu da iğnesi, ilacı.
Bayağı iş. Çok enteresan ya.
Dijital. Ayarlıyorsun.
Anlatır mısın Erdem Bey? Dijital ne işe yarıyor? Dijital diyorsun bana.
Abi şimdi bak burada.
O tartı ya dijitalleri.
Gel.
Ama hayvana vereceğin yemin her şeyini giriyorsun buraya. Karıştırıyor içerisine.
Ona göre karıştırıyor. Güzel.
Aynen sistemi.
Bilmediğim için sen anlat dedim yani.
Sıkıntı yok. Bak orada bir tane Fiat traktör var.
78 modeli.
Ya yılların traktörü ama her işini görüyor.
<laughs>
O trafo da bizim.
Diye geldim de eczaneyi arama şansın var mı? Güzel yani.
Ha, tamam. Oldu.
Güzel.
Buraya alan adam der ki elektriği de şey yapayım derse panel de atar buraya yani.
İşte zaten burası imarlı GES alanı. Şuradan itibaren aşağı tarla dahil.
Aynen öyle.
Burası imarlı GES alanı.
Ben şimdi